Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim yeni videolardan haberdar olup anında seyredebilirsiniz. Bugün gene güzel bir modelimiz var. Sinek kanatlarından ve pırpırlardan oluşan mavi rengimizi deneyeceğiz bu defa güzel olsun diye. Şimdi modelimizin yapımına başlayalım arkadaşlar. Modelimiz şöyle arkadaşlar, aralarında şöyle beşer tane, yani şu modelimizi kurduktan sonra beşer tane zürafa boşluk bırakmamız lazım etrafında. Ben daha önceden zürafasını çekmiştim. Aralarına da şöyle fil dişi yapıyoruz ve şu pırpırları yapıyoruz. Şimdi 5 tane zürafamı çektim. Örneğime geçiyorum. Şimdi bir tane atlıyorum bu zürafadan, diğer zürafama bir tane yuva oluşturuyorum. Şöyle ayarlıyorum. Daha sonra geriye geliyorum. Geriye geliyorum. İpimi en başa alıyorum. Daha sonra buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şu boyda. Aynı boyda bir tane daha yapıyorum. Ve ipimi şuradaki pırpırın üzerine getirerek ipimi yukarıya alıyorum. Dik bir şekilde çıktım. Arkadaşlar buraya şimdi tekrardan bir pırpır yapacağım. Şöyle ayarlıyorum aynı boyda olsunlar diye. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Üstüne geliyorum. Evet, şimdi buraya bakın şu durumda şu anda örneğimiz. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. 1, şu ipimin ucunu keseyim ben.
2, 3 tane pırpırı yaptım. Şimdi arkadaşlar şu aşağı iniyorum. Burada bir tane daha pırpır varmış gibi olacak şimdi. Evet, bakın şöyle. Tekrardan bu aşağı iniyorum. Evet, şimdi yaprağımızın bir tanesini bitirdik. Şimdi buraya bir tane biraz daha büyük bir pırpır yapıyorum. Örneğimizi bunların üzerine koyacağız. 2 tane yapıyorum. Tekrardan yan yapraklarını yapmak için 2 tane pırpırımı yapıyorum. Bir tanesinin üzerinde yukarıya doğru çıkacağım. Şöyle bakın. Şimdi tekrardan bunun üstüne doğru geliyorum. Tekrardan bunun üzerine geliyorum. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. Aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Tekrar bir pırpır yapıyorum. Yukarıya. Şimdi buraya bu pırpırın içine 3 tane pırpır yapacağım. Aynı boyda olmalarına dikkat ediyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane pırpırımı yaptım. Daha sonra aşağıya iniyorum. Aşağıya indim. Bakın şu durumda şu anda örneğin. Tekrardan buradaki zürafama batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Bakın arkadaşlar. 5.'den geri dönerekten bu ara modellerimi yapmaya başlıyorum. Fil dişi yaptım ben bunun arasını. Siz isterseniz başka modellerde kullanabilirsiniz.
Şimdi çiçeğimin yapımı için ipimi değiştireyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi diğer ipimi aldım. Burada gördüğünüz pırpırlar vardı. İki tane pırpır yapmıştık. Şimdi buradaki en baştaki pırpırıma ipimi bağlıyorum. Daha sonra diğer pırpıra geçiyorum ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Şöyle. Şimdi tekrardan en başa doğru geliyorum. Şu ipimi de alayım. Biraz yürüteyim burada. Şöyle oldu bakın. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırım çok büyük olmayacak. Orta boy bir pırpır. Şöyle. Şimdi bunu kesiyorum arkadaşlar. Kalabalık etmesin bana. Evet, pırpırımızı yaptık. Şöyle düzenleyelim, sıkıştıralım. Daha sonra pırpırımızın üzerine ipimi alıyorum. Dik bir şekilde çıkıyorum. Şimdi buraya 4 tane pırpır yapıyorum. Bu pırpırım da diğer pırpırlarım gibi çok büyük değil. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane yaptım. Şimdi bunları toparlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4'ünü iğneme aldım. Ve bunu şöyle toparlıyorum hepsini. Şöyle. Şimdi ipimi bol bir şekilde aşağıya alıyorum. Bakın şöyle burada bir bolluk bırakıyorum. En dibe aşağıya ipimi aldım. Gördünüz mü? Şimdi buraya tekrardan bir tane pırpır yapıyorum. Diğeriyle aynı boyda. Şu alttaki diğeriyle aynı boyda. Bir pırpır yaptım. Yukarıya çıkıyorum. Dik bir şekilde. Buraya 4 tane pırpır yapıyorum. Çok kolay örneğimiz. Ama gösterişli bir model. 1, aynı boyda yapmaya devam ediyorum. 3 4 tane pırpırımı yaptım. Daha sonra toparlıyorum hepsini ve iğnemde biriktirip sıkıştırıyorum. Şöyle. Şimdi aşağıya tekrardan ipimi bol bir şekilde aşağıya alıyorum. Şöyle bakın. Çok bol da bırakmayın, az da bırakmayın ve belli olsun indiğiniz aşağıya. Şimdi tekrardan buraya bir pırpır yapıyorum. Bunlardan 5 tane olacak arkadaşlar. Yukarıya çıkıyorum. Buraya 4 tane pırpır yapıyorum. Ben şimdi bunu devam edeyim arkadaşlar. Şunlardan 4 tane olacak şekilde, 5 tane olacak şekilde yapayım. Oyamıza daha sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar diğer ipimi bağladım. Ben şimdi bunu da 5'e tamamladım buradaki motifimi. Şimdi bu en baştaki pırpırımızın şu yaptığımız bolluğun üzerine getiriyorum ipimi. İğnemi üstte olacak şekilde buraya ipimi bağlıyorum. Ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum. İpim bakın döndü. Bu arada ipimi de yürütmüş olacağım. 3 tane gene çok büyük olmayan pırpır yapıyorum. 2, şöyle 3. Bunları buradan şimdi kesiyorum. Yürüttüğüm ipimi en dipten kesebilirim. Bunu da şöyle şöyle yanından kesiyorum. Bütün şeylerimi şunlara hepsini aynı işlemi uygulayacağım. Bir tane daha yapalım. İpim altta. İpimi bağlıyorum. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Aynı boyda olsunlar.
Birazcık küçültelim bunu. Şöyle açıyorum. Aynı şekilde bunu da kesiyorum arkadaşlar. Bunu tam dibinden, bunu da biraz şöyle bırakarak kesiyorum. Daha sonra bunlara çakmak tutacağım. Hepsine aynı işlemi yapacağım. Arkadaşlar modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle. Bakın böyle. Siz rengarenk yapabilirsiniz gene. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle. Siz bu ara modellerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tabi bu çok yakın. Buraları açabilirsiniz siz. Farklı renklerle daha da güzel olacağını düşünüyorum. Daha sonra şu ara modeli de değiştirebilirsiniz. Bunlara sabit kalmak şartıyla mesela bunları değiştirebilirsiniz. Sinek kanatları yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Eğer kanalıma abone değilseniz arkadaşlar Canan İğne Oyaları kanalıma abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirirseniz izlediğim videolardan, gönderdiğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Başka bir modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.